Evet, cümleten hayırlı günler. Ali Osman Soy arkadaşlar firmamız bugün. Şöyle bir küçük haritamız var arkadaşlar. Kuşadası. Şurada sanırım Selçuk Otogarı var. Şurada İzmir Otogarı'nda seferimiz son bulacak. Arkadaşlar bağımsız bir mod. Sanırım eksikleri var. Oyuncu bizde çalışıyor ama şurada bir eksikleri var. Sadece bu bölgede gidebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir de İstanbul'a bağlamışlar. Sadece İstanbul otobanına. Biz şöyle bir haritayı görmek amaçlı bir turlayacağız. ETS2 LT adlı sitede var arkadaşlar. Zaten açıklama kısmında linkini bırakacağım. Orada indirsiniz. O zaman devam. Firmamız gördüğünüz gibi Ali Osman Soy. Böyle bir foto alayım arkadaşlar var. Arkadaşlar mod bağımsız bir mod. Onu söyleyeyim. Eksikleri var. Hatta şöyle bakın görüyorsunuz. Araç burada duruyor gibi yapıyor ama araç burada durmuyor. Direkt devam ediyor. Evet. Yani böyle eksikleri var. Neyse biz seferimize bakalım. Hadi devam. İstikamet Selçuk. Oradan da İzmir Otogarı. Sürekli arkadaşlar araçlar girip çıkıyor bu otogara. O yüzden sıkıntı yok. Aha dur. Abi ne yapıyorsun sen ya? Ha, çıktı mı göre göre hala üzerime üzerime geliyor. Salahün. Bir de dolmuş ha. Bu arada yapımcıların ellerine kollarına sağlık. Yapımcı ismi falan hiçbir şey yok, onu söyleyeyim. Hem araba vurdu yoksa araba vurmadı. Ben şimdi nereden çıkacağım onu da merak ediyorum. Bak şuradan çık sanırım. O tarafta da peronlar var, o tarafta da peronlar var. Dedim ya haritanın eksikleri var ama şunu söyleyeyim. Yani biraz harita üzerinde gezdim. Efsane bir mod. Özellikle Selçuk'un içi süper. İzmir'in de eksikleri var. Ama devamlı Selçuk üzerine yapıldığı için Selçuk Otogarı'nı falan beğendim ben. Selçuk Otogarı gerçekten de böyle aşağıda kalıyor. Abi dur yavaş. Evet, sağdan devam. Yani ben Selçuk'a gelmiştim zamanında. Kuşadası'na gene geldim. Yani bildiğim yerleri size göstermeye ve anlatmaya çalışacağım.
Yani 9 saat yazıyor ama 9 saatte bir de alakası yok bu. O kadar uzun süreceğini sanmıyorum. Tabii yapılış şeyine de bağlı. Eksikleri var dediğim gibi. Ankara'ya bağlanmışlar, direkt İstanbul Otogarı'na bağlamışlar. Yani bağımsız dediğim gibi. İnşallah bir günde içeriye Kuşadası'na gösteririm. Zaten şey demeyin, herhangi bir nakliye firması falan yok. Orada açıklama kısmında da ben zaten hepsini yazacağım. Oradan açıklamadan indirebilirsiniz. Tabelalar sizi yanıltmasın arkadaşlar. Bazı tabelalar var. Aydın'ın Kuşadası falan yazıyor da. Aydın Söke işte Pamucak falan. Onları da zaten göreceksiniz. Yani eksikleri var. İnşallah zamanla da o eksikler yapılır. İzmir Otogarı zaten gidince de göreceksiniz siz. Bunlar lambayı mı bekliyor? Benim bildiğim kadarıyla burada lamba var mı? Var. Evet. Onlar lambayı bekliyor. Bu ortadakiler neyi bekliyor? Çok merak ediyorum. Ben göstereceğim arkadaşlar. Selçuk İzmir haber zaten sağ tarafta gördünüz. Yapımcılara ulaşırsam eksiklerini de söyleyeceğim. Evet, Kuşadası'ndan çıkıyoruz. Yani gördüğünüz gibi yolda hatalar var, bazı hatalar.
Çekebilirsem fotoğraf çekeceğim şurada. Tabii bu araçlar bana yol verirse. Gerçekten bu yol böyle. Söke yolu, Kuşadası yolu bu şekilde arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi bu adam, hatta ben şöyle bir fotoğraf çekeyim de hani insanlar sağ taraftan gideceğiz. Selçuk İzmir. Evet, böyle bir uçak şeyi var, havaalanı var. Böyle küçük bir Selçuk'ta. Böyle minik jetlerin, sadece jetlerin indiği bir havaalanı var arkadaşlar. Küçük Selçuk'ta, onu söyleyeyim. Burada normalde kavşak olması lazım. Kavşakla alakalı hiçbir şey yok arkadaşlar. Normal arabalar böyle dönüyor yani. Yani kavşağın ibaresi yok. Hani şurada bir yuvarlak gözüküyor ama alakası bile yok. Yani ortası bomboş yani. İsteyen istediği gibi gidip geçebilir. Sağ taraf arkadaşlar gördüğünüz gibi Selçuk Otogarı. Buraya yapmışlar. Düz devam. Yani Selçuk küçük böyle bir şey yapmışlar. Şu an lastikten çıkan toprak sesi. İşte tabelaları da göstereyim ben size.
Mesela ne yazıyor? İstanbul, İzmir, Aydın, Söke. Halbuki Aydın Söke tarafına yol gitmiyor. Zaten gördüğünüz gibi kapalı. Onlar da zamanla yapılacaktır. Dediğim gibi eksikleri çok. İzmir Otogar'a gidince de zaten göreceksiniz. Normalde İzmir Otogarı bu kadar uzak değil, ben size söyleyeyim. Bir de bu yol üzerinde Gaziemir olması lazım. Onu da yapmamışlar. Direkt otogara bağlamışlar. Dağlar gerçekten bu şekilde İzmir, yani Selçuk ya da Şirince'ye gider, Selçuk ya da Kuşadası'na giderken bu dağların arasından geçiyorsunuz. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Yaz ayında da nezle olur işte. Evet, yağmur dindi. Haritanın eksikleri var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yapılıyor ve daha da yapılacak. Ben iletişime geçersem arkadaşlarla bu eksiklerini de söyleyeceğim zaten. Bak bir anda 4 saate düştü. Halbuki İzmir Kuşadası en fazla 1,5-2 saat. Hadi en kötü olsun 2,5 saat. Otobüs bile 4 saatte gidiyorsa sen arabayla 2 saatte rahat rahat gidersin. Yani bu yol bir de bomboş arkadaşlar. Olması lazım değil. Yani en azından bir şeyler olur. Ya hapşuracağım, hapşuramadım, kusura bakmayın. Tam hapşuracaktım, bir şey oldu. Hapşurtmadı beni. Evet. Sol taraf İzmir.
Normalde bu bölgede havaalanı olması lazım. Gaziemir Havaalanı, onu yapmamışlar. Torbalı olması lazım. Onu da yapmamışlar. Çünkü dediğim gibi eksikleri çok oyunun. Haritanın. Evet, diğer tabelalar var. Onları da göreceksiniz şimdi. Ne taraf bu iş? Sağ taraf Otogar, Basmane, Alsancak. İlerisi İstanbul, Ankara, Çanakkale. Biz sağdan gireceğiz. Sadece İstanbul otogarında İstanbul otobandan İstanbul'a bağlı arkadaşlar. Herhangi bir ekstrası yok. İşte İstanbul, Ankara, Çanakkale, Otogar, Alsancak, İzmir. Yani tabelayı gördünüz arkadaşlar. Açıklama kısmında haritanın linkini bırakacağım. Orada indirirsiniz arkadaşlar. Mesela şimdi tabelada ne yazıyor? İlk defa göreceğim ben de sizin gibi. Neymiş? Basmane, Otogar, Liman, Manisa, İstanbul. Allah Allah. Biz otogara gideceğiz. Yani yapımcı arkadaşlar ellerinden geldiği kadar benzetmeye çalışmışlar bazı yerleri. Onun bilgisini vereyim.
Otogarların bizi otobüsleri bizim otobüslerle alakası bile yok, onu söyleyeyim. Gel gel. İzmir'e geldik. Gördüğünüz gibi tabelada da İzmir yazıyor. Evet, sağ taraf İzmir Otogarı sanırım. Sol taraf Basmane Alsancak. Otogara yönüne dönüyoruz. Değil mi arkadaşlar, eksikleri çok. Hani otogarı benzetmeye çalışmışlar. Siz ne kadar benzetebilirsiniz artık. Evet, İzmir Otogarı'nın girişi. Hani dediğim gibi arkadaşlar eksik çok, benzetmeye çalışmışlar sadece. Üst taraf zaten biliyorsunuz altlı üst otogar. İzmir Otogarı yazıyor bu arada. Yani burası İzmir Otogarı'nın çıkışıymış. Yani arkadaşlar yapmaya çalışıyor dediğim gibi arkadaşlar. Tamam, biraz benzetmeye çalıştılar, onu söyleyeyim. Burası gelen yolcu peronlarıymış. Evet, normalde üst kata böyle çıkıyoruz. Bir de burada aşağı inişi var. Yani buraya aşağı iniyoruz. Mesela sağ tarafta İzmir Otogarı'nın oto şey var. Mesela neydi o? Söyleyemedim. Garaj demeyeyim de otoparkı var. Bu sağ tarafta. Eksiği o. Yavaş. İşte burası da giden yolcu peronları. Evet arkadaşlar. Açıklama kısmına linki bırakırım. Orada indirirsiniz.
Eksikleri çok. İnşallah zamanla eksikler düzelir. Evet, bir videonun daha sonuna geldim. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Osman Kaptan'la yolculuk devam.